Ben her gün beni tanıyan var mı burada bayan?
Sen
Kimlerdensin?
Yok, ben Hasibe Çor vardı. Tanıyor musun? Orayı Şıh Aziz beklerdi oraya. Ablam, yengem.
Şıh Aziz'in yanına sen gider miydin?
Giderdim, gördüm ya.
Ne okudu sana? Ne dedi?
Ne okur, böyle okurdu. Üzerine okurdu.
Yani senin derdin neydi de okudu?
Hastaydım.
Allah şifa versin.
De benim dedem cinci miydi yoksa şifacı mıydı?
Şifacıydı.
Ha. Bazıları bize, biz tam bilmiyor. Senin deden cinci diyor.
Ya He.
Biz yok. Biz milletten duyuyor. Bak mesela ben seni ilk defa görüyorum, senden duyuyorum.
Ben çorları duyduysan çorum ben.
Çor he, çor.
Cebreli.
Tamam.
Cebreli.
İsa Çor neyin İsa Çor?
Amcamın oğlu.
Ben iyi tanırım onu.
Ha, şeyde Adana'da. Adana'da.
He.
Ha, bu
Yani benim merak ettiğim Dedemi anlat yani.
şöyle. He, deden Allah razı olsun yerden göğe kadar. Ha. Böyle Hasibe yengem vardı şeyde. Biz rahatsızlandım, bizi götürürdü, çevresini götürürdü Azemmi'ye.
O da böyle şifalarla, ben 12 yaşındaydım çünkü ben hatırlıyorum yani orada böyle Gördüm dedemi.
Dedeni gördüm.
Neneme böyle ilaç yaptırırdı gelen hastalara tavada. Bir şeyler karıştırırdı falan. Okurdu, verirdi. Çok insan öldükten sonra, dedeme öldükten sonra ya kim olursa olsun biriniz okuyun bize diye çok insan geldi.
Evet.
Biz dedik vallahi bizde o yetki yok yani, biz onu bilmediğimiz için şimdi böyle biz de çıkmışız gibi bir havaya giremeyiz dedik yani. Yapamayız biz.
Evet.
O ilim ondaydı.
Tabii.
Vay. Onunla ilgili hiçbir anı var mı aklında dedemle ilgili?
Ben şimdi unutkan oldum. Unutuyorum.
Unutuyorsun ha.